İl Genel Meclisi'nin Temmuz ayı ikinci toplantısı gerçekleştirildi. İl Özel İdaresi'ndeki toplantı İl Genel Meclis Başkanı Osman Günay'ın başkanlığındaki toplantıda verilen öneriler ve gündemde yer alan konular görüşülerek karara bağlandı.
Bayat ilçesindeki yirmi dokuz köye içme suyu sağlayacak Çorum Bayat ilçesi ve köylere isale hattı depolama ve arıtma tesisi projesine İl Özel İdaresi'nin ortak olması, projeyi gerçekleştirmek üzere ortaklık nispetinde ihtiyaç duyulacak olan kredilerin İller Bankası A Ş'den kullanılması ile ilgili, ilgili alınan sıfır yedi sıfır sekiz iki bin on dokuz tarih ve yüz altmış nolu İl Genel Meclisi kararının kredi talebinin uygun bulunması nedeniyle İller Bankası Anonim Şirketi Yatırım Değerlendirme Daire Başkanlığı'nın yazısı doğrultusunda cari yıl için yenilenmesi hususunun görüşülmesi.
Öncelikle Alaca İl Genel Meclis Üyesi Dursun Kaya, Osmancık İl Genel Meclis Üyesi Mehmet Yücel ve Merkez İlçe İl Genel Meclis Üyesi İlhami Türksal'ın önerileriyle son aylarda aşırı yağıştan dolayı gerçekleşen sel ve dolu felaketlerinin ardından ürünleri zarar gören çiftçilerin belirlenip zararlarının karşılanması, çiftçilerin tarsim borcu hakkındaki bilgisi ve kredi borçları hakkındaki çalışmalar ele alındı.
Tarım ve Hayvancılık Komisyonu'na havale edelim diyenler lütfen işaret buyursunlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
İskilip Yerel Eylem Grubu Derneği tarafından hazırlanan Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Koordinatörlüğü ikinci programı yedinci başvuru çağrı ilan kapsamında desteklenen İskilip İlçesi Yerel Kalkınma Stratejisi Uygulama Projesi'nin bu yılda proje kabulüne başlanacağı ve ilçe bazında projeye kimler tarafından onay verilebileceği, kriterlerin neler olduğu konusunun araştırılması için İskilip İlçesi İl Genel Meclis Üyesi Fehmi Yağlı ve Osmancık İlçesi İl Genel Meclis Üyesi Selim Dölcü öneride bulundular.